Herkese merhaba. Yeni bir haftaya, yeni bir derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün masamızda e, biraz gelecekten bir fısıltı var aslında. Bir dinleyicimizin bizimle paylaştığı sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihli, yani henüz yaşanmamış bir pazartesi gününe ait günlük burç yorumu metni. Metin şöyle başlıyor. Yeni bir hafta, yeni umutlar, taptaze bir enerji. Yani resmen o meşhur pazartesi sendromuna karşı yazılmış bir reçete gibi. Bu incelemede bu metnin bize sadece ne olacağını söylediğini değil, aynı zamanda o günü nasıl daha iyi geçirebileceğimize dair ne gibi şey psikolojik araçlar sunduğunu ele alacağız. Ben bu metnin olumlu ve motive edici yönlerinin bir savunucusu olacağım. Bakalım sizin o eleştirel merceğinizden neler görünecek.
Ben de o mercekle bu ifadelerin alt metnini okumaya çalışacağım. Çünkü bence burada asıl büyüleyici olan şey bu tür metinlerin kullandığı dil. İnsan psikolojisinin en temel dinamiklerine hitap eden, son derece genel geçer ama aynı zamanda şaşırtıcı derecede kişisel hissettiren bir yapısı var. Mesela o girişteki ifade, gökyüzü arkanızda rüzgar gibi esiyor. Bu aslında bir kehanetten çok güne başlarken ihtiyaç duyduğunuz o içsel onayı, o motivasyonu size dışarıdan veren neredeyse şiirsel bir cümle. Yani geleceği bildirmiyor, size bir ruh hali armağan ediyor. Aslında göreceğiz ki bu metin bir tahmin metni değil, bir eylem planı.
Kesinlikle. O ruh halini daha ilk saniyeden alıyorsunuz. Okey, o zaman bu eylem planını biraz daha açalım. İlk bölümde günün genel enerjisine ve pratik zeka vurgusuna odaklanıyor. Bakın ne diyor? Bugün pratik zekanız ve çözüm odaklı yaklaşımınız sayesinde en zor işlerin bile altından kalkabileceksiniz. Yani bu pazartesi sabahı masasında dağ gibi birikmiş işlerle güne başlayan biri için harika bir başlangıç değil mi? Tam bir yapabilirsin mesajı.
Evet.
Sadece şanslısın demiyor, gücü senin eline veriyor. Senin yeteneklerin sayesinde olacak diyor. Bu çok daha güçlendirici bir ifade.
İşte benim için de işlerin ilginçleştiği yer tam olarak burası. Bu güçlendirici ifade aslında psikolojide kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz prensibe doğrudan bir davetiye. Hatta e, Pygmalion etkisi de denir buna. Çok meşhur bir deney vardır bu konuda. Bir sınıftaki öğrencileri rastgele seçip öğretmenlerine diyorlar ki bu çocuklar özel yetenekli, yıl sonunda büyük bir akademik sıçrama yapacaklar. Yıl sonunda ne oluyor dersiniz? O çocuklar diğerlerinden gerçekten de çok daha başarılı oluyor. Neden? Çünkü öğretmen onlara başarılı olacaklar beklentisiyle yaklaştığı için farkında olmadan onlara daha fazla zaman ayırıyor, daha çok söz hakkı veriyor.
Daha teşvik edici davranıyor.
Aynen öyle. Beklenti gerçeği yaratıyor. Bu metin de size bugün pratik zekanız yüksek diyerek aslında o gün karşılaşacağınız problemlere o gözle bakmanızı sağlıyor.
Anlıyorum ama bu biraz manipülasyon gibi duyulmuyor mu? Yani manipülasyon kelimesi bana biraz ağır geliyor. Belki de buna olumlu yönlendirme ya da rehberlik demek daha doğru olur. Sonuçta bir terapist de danışanını olumlu davranışlara yönlendirmek için benzer teknikler kullanmaz mı? Ya da bir spor koçu sporcusuna sen şampiyon olacaksın diyerek onu motive etmez mi? Belki de bu metinler herkesin erişebileceği bedava bir nevi cep koçu görevi görüyordur.
Görebilir tabii.
Eğer sonuçta kişi o günü daha verimli ve mutlu geçiriyorsa, mekanizmanın kendini gerçekleştiren kehanet olmasında ne sakınca var?
Diyelim ama mekanizmanın kendisi çok zekice. Metin bir durum tespiti yapmıyor, size bir davranış biçimi öneriyor ve bunu fark ettirmeden yapıyor. Sonra ayın konumuna bir atıf var. Ayın konumu sosyal ilişkilerimizi ve arkadaşlarımızla olan bağlarımızı vurguluyor diyor. Bu ne demek? Bugün yalnız kalma, insanlarla konuş, yardım iste, fikir alışverişi yap de.
Evet.
Bu her zaman her gün geçerli olan son derece sağlıklı bir tavsiye. Ancak bunu ayın konumu nedeniyle diyerek astrolojik bir temele oturttuğunuzda sıradan bir tavsiye olmaktan çıkıyor. Daha gizemli ve uyulması gereken evrensel bir kural gibi algılanıyor.
Evet ama günümüzün giderek yalnızlaşan dünyasında bu harika bir hatırlatma, değil mi? Belki de o gün gerçekten içimize kapanacağımız bir gündü ama bu cümleyi okuyunca "Aa, bugün sosyalleşmek için gökyüzü uygunmuş" deyip bir öğle yemeği teklifini kabul edeceğiz. Sonuçta insanları daha sosyal olmaya itiyorsa kaynağının astrolojik olması neden sorun olsun ki? Hatta bu fikri hayatın üç ana alanına yayarak daha da somutlaştırıyor. İş, aile ve aşk. İş hayatı için söylediği şeye bayıldım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var sözünün tam karşılığını görebileceğiniz bir gün diyor. Bu, tek başına boğuştuğun bir projede yan masadaki arkadaşından yardım istemen için ne kadar güzel bir işaret. Hatta belki de bugün patronunuzla o zam konuşmasını yapmak için evrenin işaret ettiği o doğru gündür, kim bilir.
İşte o doğru gün algısı tam da metnin zekası. Çünkü aslında o konuşmayı yapmak için her gün doğru veya yanlış olabilir. Metin size o adımı atmanız için gereken psikolojik desteği, o kozmik izni veriyor, sorumluluğu biraz sizden alıp zamanlama doğruydu diyebileceğiniz bir dışsal gerekçe sunuyor.
Hı hı.
Bu, eyleme geçme korkusunu azaltan çok etkili bir yöntem. Gelelim aile ve aşka. Bu üç alandaki tavsiyelerin ne kadar güvenli ve evrensel olduğunun altını çizmek istiyorum. İş yerinde işbirliği yap, ailede ertelenen sorunları çöz, aşkta çevrene dikkatli bak. Bunlar her gün, her hafta işe yarayacak, kimsenin hayır, bu kötü bir tavsiye diyemeyeceği son derece risksiz öneriler. Metnin asıl başarısı bu genel geçer doğruları bugüne özel bir enerjiyle, sanki yıldızlar sadece bugün için böyle hizalanmış gibi paketleyip sunmasında yatıyor.
Ben o paketlemeyi seviyorum ama çünkü teoride bildiğimiz ama pratikte unuttuğumuz şeyleri bize hatırlatıyor.
Aile hayatı için söylediği şeye bakalım. Uzun zamandır ertelenen bir konu, bir tadilat işi veya bir aile meclisi toplantısı gündeme gelebilir. Bu çok pratik bir tavsiye. O aylardır damlatan musluğu tamir etmek için evren size yeşil ışık yakıyor olabilir. Ne dersiniz? Kulağa biraz şakacı geliyor belki ama insanı o ataletten çıkaran, eyleme geçiren bir gücü var.
Kesinlikle.
Aşk hayatı kısmı ise tam bir umut taciri. Bekarlar için söylediği o cümle, belki de aşk çok yakınınızdadır da siz uzaklara bakıyorsunuzdur. Bu insanı her gün gördüğü ama hiç o gözle bakmadığı iş arkadaşına, yan komşusuna farklı bir gözle bakmaya iten ne kadar romantik bir düşünce.
Romantik olduğu kadar stratejik de. Bu cümle beklentiyi yönetiyor ve hayal kırıklığı ihtimalini düşürüyor. Size bugün hayatının aşkıyla tanışacaksın gibi yüksek, spesifik ve gerçekleşmeme riski büyük bir vaatte bulunmuyor. Neden? Çünkü böyle bir vaat gerçekleşmezse metnin geri kalanına olan inancınız da sarsılır. Bunun yerine ne diyor? Farkındalığını arttır, bakış açını değiştir. Bu yerine getirilmesi çok daha kolay ve tamamen sizin kontrolünüzde olan bir eylem.
Doğru.
Aile konusundaki şu detayı da es geçmeyelim. Fikir ayrılıkları olsa bile günün sonunda ortak bir paydada buluşmak zor olmayacak. Bu ifade potansiyel olarak gergin geçebilecek bir aile toplantısına girecek kişiye sonucun olumlu olacağına dair bir güvence vererek gerilimi daha en başından azaltmayı hedef. Bu oldukça zekice bir psikolojik hazırlık tekniği aslında. Kaygıyı azaltıp sizi daha yapıcı olmaya teşvik ediyor.
Zaten sonunda anlaşacağız rahatlığıyla girmek tüm dinamiği değiştirir. Bu bana bir arkadaşımı hatırlattı şimdi. Yıllarca flört uygulamalarında aradıktan sonra aslında aradığı kişinin apartmanın altındaki sahafta çalışan kişi olduğunu fark etti. Bazen bu tür bir dürtme gerçekten de at gözlüklerimizi çıkarmamızı sağlayabiliyor. Metnin ilerleyen kısımlarındaysa daha spesifik uyarılara geçiyor. İşte burası metnin daha kişisel hale geldiği yer bence. Direkt olarak bir burcu hedef alıyor. Akrep burçları ve yükselen akrepler bugün kariyerinizle ilgili önemli bir görüşme yapabilirsiniz diyor. Eğer bir akrep burcuysanız bu cümleyi okuduğunuz an metinle aranızda özel bir bağ kurarsınız. Aa, bu gerçekten benim için yazılmış dersiniz.
Hah, işte şimdi metnin en ustaca kurgulanmış kısmına geldik. Bu, psikolojide Barnum etkisi veya Forer etkisi dediğimiz şeyin klasik bir örneğidir. Barnum etkisi, insanların kendileri için özel olarak hazırlandığına inandıkları ancak aslında büyük çoğunluğa uyacak kadar genel olan ifadeleri doğru kabul etme eğilimidir. Metnin başından beri okuduğumuz her şey aslında birer Barnum ifadesi. Pratik zekalısın, ekip çalışmasına yatkın.
Aileni önemsiyorsun.
Aynen. Bunlar kime uymaz ki? Akrep burcuna özel verilen mesaj ise bu etkiyi bir üst seviyeye taşıyan bir çapalama, anchoring tekniği. Yani o ana kadar okuduğunuz genel ifadeler havada süzülürken bu spesifik akrep detayı bir çapa gibi yere iniyor ve tüm o genel ifadeleri size sabitliyor.
Bir dakika, yani siz diyorsunuz ki o akrep detayı metnin geri kalanının da doğru olduğuna bizi inandırmak için kullanılan bir yem mi?
Bir sihirbazın dikkat dağıtmak için yaptığı bir el hareketi gibi mi?
Tam olarak öyle. O akrep örneği aslında metnin geri kalanının da doğru olduğu algısını güçlendirmek için oraya yerleştirilmiş psikolojik bir çapa görevi görüyor. O anda akrep burcu olan kişi beni bildi derken akrep olmayan kişi bile vay canına ne kadar spesifik, demek ki bu işi biliyorlar diye düşünerek metnin geneline olan güvenini arttırıyor.
Çok ilginç. Bu arada bu tür derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda sizin burç yorumunuz bugün için ne diyor bizle paylaşmayı da unutmayın.
Kesinlikle paylaşın. Ve o çapayı attıktan hemen sonra gelen iletişim tavsiyesine bir bakalım. İma etmekten, laf sokmaktan kaçının. Ne istiyorsanız açıkça ve nazikçe dile getirin. Bu hayatımızın her günü için geçerli, paha biçilmez bir tavsiye. Ama az önce atılan o uzmanlık çapası sayesinde bu artık sıradan bir tavsiye değil. sekiz Aralık iki bin yirmi beş günü için yıldızların size gönderdiği özel bir bilgelik mesajı haline geliyor.
Belki de öyledir ama işe yarıyor. Sonuçta insanlara daha açık iletişim kurmalarını öğütlüyorsa bu harika bir şey. Sonra bir de dedikodu uyarısı var. İnsanların ağzı torba değil ki büzesiniz, siz bildiğiniz doğrudan şaşmayın. Ne kadar bilgece ve toprağa basan bir söz. Günümüzün sosyal medya linç kültüründe her gün hatırlamamız gereken bir şey.
Kesinlikle öyle. Ve bu bilgece tavsiyelerin hemen ardından gelen kısımda yine çok manidar. Günün güçlü enerjisi, spora başlamak, diyete niyet etmek veya kötü bir alışkanlığı bırakmak için de sizi destekliyor diyor. Şimdi tüm parçaları birleştirelim. Günlerden pazartesi, kültürel olarak zaten birçoğumuzun yeni başlangıçlar için kodladığı pazartesi diyete başlarım dediği gün.
Evet.
Metin bu hazır kültürel eğilimi alıyor, İradenizin gücünü fark edeceksiniz diyerek bunu astrolojik bir destekle perçinliyor. Milyonlarca insana bak sadece sen istemiyorsun, gökyüzü de bugün senin arkanda mesajını vererek o ilk adımı atmayı psikolojik olarak çok daha kolay hale getiriyor.
Evet, bu bir nevi evrensel bir gaz verme sanatı ve işin güzel yanı gerçekçi olmayı da elden bırakmıyor. Gün boyu bu kadar koşturduktan sonra akşam saatlerinde ise enerjiniz biraz düşebilir, bu çok normal diyerek bize yorulma izni veriyor. Süper kahraman olmak zorunda değiliz. Çözümü de çok basit, kendinize küçük bir mola verin, belki bir bitki çayı.
Hı hı. O bu çok normal ifadesi kilit bir ifade. Çünkü gün içinde yüksek motivasyonla başlayıp akşam yorgun hissettiğimizde kendimizi suçlama eğilimimiz vardır. Neden başaramadım gibi. Metin bu potansiyel suçluluk duygusunu önden engelliyor ve bunun sürecin doğal bir parçası olduğunu söylüyor. Bu da yine günün sonunda kendimizle barışık olmamızı sağlayan çok rahatlatıcı bir psikolojik unsur.
O zaman Emdeki ve Vivel'e göre günü bir özetleyelim. sekiz Aralık iki bin yirmi beş bu metne göre iyimserlikle, net bir iletişimle ve ekip çalışmasıyla En zor görünen işlerin bile üstesinden gelebileceğimiz bir gün vaat ediyor. Ailede ertelenen konuları çözmek, aşkta ise etrafımıza daha dikkatli bakmak için güzel fırsatlar sunuyor. İrademizi kullanarak yeni başlangıçlar yapmamız için evren arkamızda ama akşam yorgun düşersek de kendimize yüklenmeyelim. Şimdiden ajandalarımıza kendime bir bitki çayı ısmarla notunu düşebiliriz.
Son bir özet yorumu yapacak olursam, bu metin bize geleceği söylemekten çok bugünü nasıl yaşayacağımıza dair bir yol haritası, bir kullanım kılavuzu sunuyor. Olumlu beklentiler yaratarak, evrensel doğruları bugüne özelmiş gibi hatırlatarak ve potansiyel psikolojik tuzaklara karşı bizi uyararak günümüzü daha bilinçli ve muhtemelen daha mutlu geçirmemize yardımcı oluyor. Yani bir kehanet metninden çok iyi yazılmış bir kişisel gelişim paragrafı.
Harika bir özet oldu. Peki, dinleyicimizi üzerinde düşüneceği bir soruyla baş başa bırakalım mı?
Elbet. Metnin son cümlesinden yola çıkarak o soruyu sormak en doğrusu olur. Metin diyor ki, unutmayın, her yeni gün bir armağandır ve o paketin içinden ne çıkacağı biraz da bizim niyetimize bağlıdır. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra şu soruyu sormak gerekmez mi? Bu tür yorumlar olacak olanı mı tahmin ediyor, yoksa sadece doğru niyetleri belirlememiz için bize ilham vererek olmasını istediklerimizi yaratmamıza mı yardımcı oluyor? Başka bir deyişle yıldızlar mı bize yol gösteriyor, yoksa biz mi yıldızlara bakarak kendi yolumuzu çiziyoruz?